Güzel ülkem. Ülkene faydalı olmalısın. Devamlı üreten bir ülke olmalısın. Yurdum, ithal ettikçe döviz kaybedersin. Memleketimi dizayn etmelisin. Yurdum, üreteni ihraç etmelisin. Memleketim, döviz kazanmalısın. Sanayi ve üretime önem vermelisin. Memleketim, bunu görmelisin. Memleketim, sen bizim için farklısın. Eğitimi hemen geliştirmelisin. Tamamen sanayileşip üretmelisin. Türkiye'm, sen bizim göz bebeğimizsin. Anadolu'm ve Trakya'm, üretmeye devam etmelisin. Memleketim, üreteni ihraç da etmelisin. Yurdum, gelecek bizimdir. Türkiye'msin. Güzel refah geleceği inşallah bulmalısın.